Hiçbir zaman tek bir burçtan ibaret değiliz. Her birimiz gökyüzündeki o büyük gezegen sofrasının her bir parçasından etkileniyoruz. O yüzden burç bazında öğrenmek son derece sığ bir yaklaşım olacaktır. Pazartesi günü gün genelinde Satürn'ün Ay'la karesi var ee, ve Ay da yayda olacak. Haliyle burada yine kısıtlanmış bir takım gizli kalan, baskı içerisinde olan bir takım duygularla karşı karşıya kalabiliriz. Aslında ay genelinde kolektiften gelen bir takım duyguların, bastırılmış duyguların etkisi altında olacağız ve sanki o bilinçaltı kabımız artık dolmuş ve onun bir an önce taşıp bir an önce yoluna girmesini istiyor gibi bir halde olacağız hepimiz. O nedenle netlik kazanan olayları yol gösterici olarak görmemiz gerekiyor. Gökyüzü Bahçesi'nden bu haftada herkese merhaba. Umarım geçen haftadan beri hepiniz iyisinizdir. Bu hafta astrolojik zamanlamayla insanın ruhsal zamanlamasını karşılaştırmalı olarak incelemeyi düşündüm. Umarım dikkatinizi çeker. Astrolojik zamanlamalar gökyüzünün kendi hareketleri içerisindeki gezegen hareketlerinin bize yansımaları şeklinde belirir. Şimdi ruhsal olarak hepimiz gelişimsel dönemleri çoğu zaman geçiriyoruz ve geçirmekteyiz de. Yani yaş dönemlerimiz bizler için ruhsal bir takım enerjilerin daha yoğun olduğu ve gelişimsel ilerlemeyi kaydettiğimiz dönemler. Bu anlamda baktığımızda doğum haritalarımıza bizim astrolojik olarak ruhsal gelişim dönemleri kodlanmış olarak doğum haritalarında bulabildiğimiz en büyük grafikler olduğunu görüyoruz. Şimdi astrolojide zamanlama bize zamanın kalitesini veriyor. Burada baktığımızda gezegen hareketleri ve bizim etkilenme şekillerimiz her seferinde astrolojiyle insan hayatının ne kadar paralel gittiğini göstermekte. Her birimizin kendine has bir gökyüzünde doğduğu ve bu gökyüzü hareketleriyle şekillendiği apaçık ortada. Tıpkı bu gökyüzü hareketlerini bilmenin bize ne faydası var derseniz, tıpkı hava durumunu almak gibi, hava durumunu alıp nasıl açık hava etkinliğini yapmakta veya yapmamakta karar alıyorsak, gökyüzü hareketleri yani transitleri öğrenerek de bizler hangi olaya karar verip hangisini yapmamız veya yapmamamız gerektiğini öğrenebiliriz. Şimdi bakalım, burada çalışma şekli o kadar büyük ve karşılığı o kadar e, tam olarak işliyor ki bir saat gibi işliyor. Bunları biraz dönemsel olarak e, incelemek istiyorum ama bu dönemleri incelemeden önce burç burç değil, hiçbir zaman tek bir burçtan ibaret değiliz. Her birimiz gökyüzündeki o büyük gezegen sofrasının her bir parçasından etkileniyoruz. O yüzden burç bazında öğrenmek son derece sığ bir yaklaşım olacaktır.
Kaldı ki ay döngüleri var mesela. Ay döngülerinde mesela bugün bir Kasım yeni ayını yaptık. E, bu arada bundan böyle e, programlarımızda onu da belirtmek istiyorum. E, mail adresime bireysel e, sorularınızı yönlendirebilir ve bu soruların cevaplarını bana kendi maillerinizi yazarsanız mailleriniz üzerinden cevaplandırabilirim. İsimleriniz ve bunlarla ilgili özel sorularınız tamamen mail adresimizde kalacak ve özel bilgiler asla kanalımızda paylaşılmayacaktır. Bunu da dipnot belirttikten sonra e, şuna geçmek istiyorum. Bugün bir Kasım'ın e, yine ay döngüleri, e, yayınımız pazar günü tabii ki olacağı için ay döngüleriyle birlikte Kasım ayı geneline baktığımızda yeni ayın başlangıçlardan ibaret olduğunu görüyoruz. Bu demek oluyor ki biz ay nasıl kendini yeniliyorsa biz de kendimizi yenileyebiliriz. İşte size alın yine gökyüzünün bir hareketinin bizdeki yansıması. Gezegen hareketleri tabii ki bizim için zorluklar, aynı zamanda kolaylıkların olduğu değişim fırsatları da verebilir. Ee, bir bütün içinde her şeyi incelemek gerekir. Mesela geçen haftalarda biz Plüto Kova dönemine geçeceğimizden bahsetmiştik. Plüto kolektif bir gezegen, daha savaşkan, daha enerjileri net dönüştüren bir gezegen olduğu için Kova döneminde toplum açısından daha fazla etkileneceğiz. Haliyle bireysel olarak çok fazla kendimizle ilgilenmek tabii ki ruhsal anlamda son derece faydalı. Ancak bireysel anlamda çok da fazla kendimize, içimize dönemiyoruz. Yine mesela bireylerde her birimizde Satürn döngüleri var. Satürn döngülerini yaşadığımız yıllar var. Bu Satürn döngülerini yaşadığımız yıllarda Satürn dönüşümleri son derece önemli. İlerleme ya da tekamül etme dediğimiz kavram Satürn döngüleriyle ilgilidir. Ve birey haritasında, bireyin hayatında son derece önemlidir. E, bu transit ve dönüş kavramları astrolojide sıklıkla kullanılır ve e, her biri için yaşamında önemli kapıları aralar, önemli e, yerleşimlere sahiptir. Önemli olan bizim yapacağımız bu astrolojik e, zamanlamayı bilip ona göre hareket etmek. E, şimdi bilimsel açıdan tabii ki baktığımızda zaman kavramı çok önemli bir kavram ama göreceli bir kavram. Şimdi burada bilimin bir fizikçi kadar zaman kavramını anlatamasam da bir felsefik değerlendirmeci olarak felsefeci gözüyle zamanın ne demek olduğunu söyleyebilirim. Kısaca önce bilimsel anlamdakinin felsefik açıdan ne anladığımı anlatmak istiyorum.
E, zaman göreceli bir kavram. Örneğin e, burada tabii ki e, Einstein'ın görecelilik e, izafiyet teorisi e, temel baz alınarak ben şunu anladım, şöyle anlatılıyor. Diyelim ki e, sevdiğiniz bir arkadaşınızla buluşacaksınız. Sizin için zaman e, o anlamda e, heyecan dolu olduğu için çabucak geçer e, ve e, oraya e, hemencecik varmak istersiniz. E, ancak e, sıkıldığınız biriyle buluşacağınız zaman son derece yavaş e, ya da buluştuğunuzda yavaş geçebilir. Ya da sevmediğiniz bir işi yaparken zamanın yavaş geçmesi gibi. Burada tabii ki biz görecelilik kavramını en basit anlamıyla anlatıyoruz. Her zaman demek ki herkes için zaman kavramı aynı değil ve aynı şekilde değerlendirilmiyor. Yine aynı şekilde çok hızlı hareket eden biri için zaman çok yavaş, çok hızlı hareket eden biri için zaman yavaşlamış oluyor. Hemencecik işini hallediyor. Ama mesela yine fizik kanunlarına göre güçlü yer çekim etkisinin olduğu yerlerde de zaman yavaş akıyor. Basit bir benzetmeyle mesela uçak örneği çok sıklıkla verilir. Mesela bir uçakta hızlı, yüksek hızda tabii devam eden yolculuk esnasında yerdeki saat aynı çalışsa bile, aynı saatte başlasa bile kişi yolculuğa, uçaktaki kişi için daha hızlı hareket eder ve çok az bir farkla ilerlemiş olur. Demek ki bizim için uçaktaki saatin hızı daha yavaş ilerler. Aslında bir nevi bir uçak yolculuğu, zamanda yolculuk yapmak gibi bir algıya da sebep olabiliyor insanda bir nevi. Bu çok küçük bir fark tabii. Yani görelilik teorisi sonuç olarak bize aslında e, zamanın sandığımız kadar basit bir kavram olmadığını, hız veya yer çekimi gibi faktörlere bağlı olduğunu gösteriyor. O nedenle e, zaman herkes için aynı şekilde akmıyor ve e, zaman koşullar değiştikçe e, insanın buna uyarlanması da değişiyor. Şimdi e, konumuzu tabii ki e, burada farklı bir boyuta geçirmek istiyorum. Zamanı biz anlatıyorsak o zaman zamanın kalitesini de az önce söylediğimiz gibi bilmemiz gerekiyor. O zaman gelin haftalık gökyüzü raporuna bakalım ve her haftada, her günde nelerle karşılaşacağız? Şöyle ana hatlarıyla bir görelim. Şimdi bu hafta dört on bir Kasım haftası gökyüzü raporunda dört Kasım Pazartesi günü. Şimdi bir Kasım'da ay akrebe girdiği için artık netlik kazanma ve kararlarımızı iyi ve kötüyü ayırt ederek kararlarımızı uygulama zamanına geçiyoruz. Haliyle yine öğle bülteninde bahsettiğim gibi pazartesi günü gün genelinde Satürn'ün Ay'la karesi var.
Ve ay da yayda olacak. Haliyle burada yine kısıtlanmış bir takım gizli kalan, baskı içerisinde olan bir takım duygularla karşı karşıya kalabiliriz. Aslında ay genelinde kolektiften gelen bir takım duyguların, bastırılmış duyguların etkisi altında olacağız ve sanki o bilinçaltı kabımız artık dolmuş ve onun bir an önce taşıp bir an önce yoluna girmesini istiyor gibi bir halde olacağız hepimiz. O nedenle netlik kazanan olayları yol gösterici olarak görmemiz gerekiyor. Yine toplumsal anlamda göçmenlerden, hastanelerden ve bir takım kapalı mekanlardan haberler aldığımız bir haftayı göreceğiz. Ee, yine gizli kalmış bir takım haberlere ve üstü kapatılmış bir takım çete ya da yasa dışı örgütlerle ilgili haberlere şahit olabiliriz. beş Kasım Salı gününe geldiğimizde aslında Güneş Akrep Burcu'ndaki süreçteyiz ama burada yaylı bir gezegen stelyumu, yani yayda biriken gezegenler bizi daha böyle dışa dönük, daha eğlenceli, daha heyecanlı yapıyor ve aynı zamanda ateş elementi de yüksek olduğu için savaşkan enerjiler var ve kendimizi ifade ederken net ve olduğu gibi anlatmak, daha safiyane bir dil kullanmak durumundayız. Yanı sıra tabii Jüpiter retrosu var ve Venüs yaya da karşıt durumda. Demek ki tekrar bu konuda e, yine belediyelerle ilgili bir takım haberler, gelişmeler olabilir, artışlar olabilir bunlarla ilgili sorunlarda. Ve <clears throat> yalnız Jüpiter retrosu geçen hafta da söylemiştim. E, çokça yalan habere de sebep olabilir ve tekrar haberlerin e, daha da fazla gereksiz boş haberlerin büyütülmesine de neden olabilir. altı Kasım Çarşamba gününe geldiğimizde, Çarşamba günü Mars da Aslan'ın sıfır derecelerinde başlıyor. O da yine analitik derece. Çok daha fazla yine toplumun toplumda göz önünde olan kişilerle ilgili haberler, sanatçılar, yine çocuklarla ilgili ya da hayvanlarla ilgili bir takım olayların konu olduğunu, umarım kötü olarak yine olmaz, görebiliriz. Burada tabii ki Çarşamba günü Ay da Oğlak'ta ve aynı zamanda Güneş sekstil açısı var ve burada sanki mesela bir iş için idarecinizde ya da yönetimdeki üst kademe kişilerle görüşmekte olumlu sonuçlar alınabilir bir görünüm veriyor. Bu arada Amerika seçimleri de sanırım çarşamba günü olacak. Çok az bir farkla büyük ihtimalle yani Trump kazanır gibi duruyor ama son anda sürprizler de olabilir. O yüzden çok fazla yorum yapmak istemiyorum. altı Kasım olduğu için arada o geçiş gününde de aynı şekilde bu zorlayıcı gökyüzü hareketlerinde Biraz daha aynı dönem içerisinde yine altı Kasım Çarşamba gününde de farklı bir takım haberlere şahit olabiliriz yine yurt dışından vesaire. yedi Kasım Perşembe günü, şimdi Ay Oğlak'taki seyrine devam edecek. Perşembe günü aile içi iletişim, ikili ilişkilerde gizli kalan bir takım olayların açığa çıkması e, ve bunlarla ilgili korkmadan üstüne gidebileceğimiz gizliliklerin e, açık bir şekilde ifşa edilmesi söz konusu olabilir. Şimdi Mars e, tabii ki Aslan'ın yeni derecelerine girdiği için kadın otoriteler, yani kadın figürleri daha fazla gündeme gelebilir ve onlarla ilgili e, konuşmalardan bahsedebiliriz. Kadın sanatçılar da olabilir bunlar. E, diplomatik çözümleyici bir dil var aslında. E, diplomasiyle bir takım sorunları çözebileceğimiz bir gündeyiz. Gerek ikili ilişkilerde gerek e, toplumsal anlamda bundan bahsedebiliriz. sekiz Kasım Perşembe günü, e, Cuma gününe geldiğimizde bu hafta şimdi Merkür yaydaki seyrine devam ettiği için bizi biraz olsun rahatlatıyor. Biraz olsun daha iletişimde eğlenceli kılıyor. Az önce de söylemiştim. Daha çok mesela, mesela sanat, kültürel faaliyetler, daha üst düzey bir eğitim, öğretim, felsefe vesaireyle ilgilenmek için uygun. Fakat toplumsal olaylarda hafta sonuna doğru yine bir artış görülüyor gibi sürekli yukarı giden bir ivme var. Çünkü Uranüs de Boğa'da ve Cuma Ay Kova, Ay Kova'da olacak Cuma günü ve Uranüs Boğa'yla hareket edecek. Burada bir takım toprak hareketlenmeleri olabilir yine. Beklenmeyen doğa olaylarıyla karşılaşabilir. Sadece Türkiye için değil, dünya bazında da bundan bahsedebiliriz tabii ki. E, hafta sonu için yine bu tür olaylar, e, toplu mitinglerden bahsedebiliriz. Cumartesi günü, dokuz Kasım Cumartesi gününe geldiğimizde Ay Kova'daki seyrine yine devam edecek. Yine siyasi figürlerle ilgili beklenmedik bir takım olaylara şahit olmamız mümkün. Aile içi e, bir takım şiddet olayları ikinci sayfa haberlerinden duymamız yine mümkün. E, aslında artık burada e, halk protestoları, halkın neyi istediği, neyi istemediğiyle ilgili olacak ve daha net bir şekilde Akrep yeni ayına, Akrep'e uygun bir şekilde ortaya koyacak. E, ve Plüto Oğlak da son döneminde olduğu için gerekeni yapma e, durumunda. on Kasım Pazar günü, tabii ki bugün yine çok önemli bir gün. Aziz Atatürk'ün seksen altıncı yıl dönümü. E, içimiz hep buruk ve özlemle onu anıp e, her zaman saygıyla e, yad ediyoruz. Şimdi bugün e, hem balıktaki Satürn hem de e, Ay da balıkta ve e, Ay Merkür karesi var. Bu demek oluyor ki duygu durumlarımızda pazar günü dahil. E, genelinde aslında zorlanmalar var ama pazar gününde e, sanki böyle bizim kendimize ayırsak haftanın bir gününü, Hangi gün olur derseniz pazar günü daha iyi bu gökyüzü konumuna göre. Haliyle geçmişe takılmak yerine anı yaşamak ya da orada şimdi balığın etkisiyle çok fazla geçmişte yaptığımız hataların etkisini veya işte pişmanlıklarımızı hissedebiliriz. Bu da bizi yıpratabilir. Yine duygu durumlarında gelgitli duygu durumları biraz daha içe dönüş hali olabilir. O günü işte meditasyon, açık hava yürüyüşleri veya e, inandığımız şekilde ibadetle geçirmek daha mantıklı olacaktır. Aynı zamanda sağlığımız için doğru bir beslenme şeklini bu akrep yeni ayında kendimize koyup ona e, irade gösterip uygulamamız da son derece mümkün ve başarılı olabiliriz. E, çünkü akrep her anlamda her zaman sınırlar koymaktır ve o sınırlara uymak demektir. Kurallara uyan bir e, yapı söz konusu akrepte. E, ve tabii ki bu tehlikelerden yeni bir kaostan bir mutluluk doğacağını da söyleyebilirim. Evet, e, burada gökyüzü bahçesi size bunları söylemek ve bu tedbirleri almak için var. Haliyle e, burada bunları dinledikten sonra kendi e, yol haritanızı çizebilirsiniz. E, neyi istediğinize veya istemediğinize net karar verip uygulamaya koyanlar gelecek dönemde başarılı olacaklar ve onun meyvelerini alacaklar. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Dediğim gibi mail adresime e, bireysel astrolojiye dair sorularınızı yazabilir ve ben de size mail adresinizi yazmanız kaydıyla cevapları verebilirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.